Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle lezzetini çok seveceğiniz semizotu yemeği tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan ekleyip soğanları kavuruyoruz. Daha sonra 1 yemek kaşığı salça ekleyip tekrar kavuruyoruz. Üzerine 1 adet küçük küp küp doğradığımız havuç. Havuçları bir iki dakika bu şekilde kavuruyoruz. Daha sonra toplamda 10 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Üzerine bir adet patates, 1 su bardağı haşlanmış nohut, yarım çay bardağı bulgur ekleyip karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve iri iri doğranmış semizotları. Birkaç dakikada bu şekilde pişirdikten sonra yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.